Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün yirmi sekiz Şubat Pazartesi. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Rusya Devlet Başkanı Putin yirmi dört Şubat'ta yaptığı açıklamayla Ukrayna'ya yönelik işgal hareketi başlatmıştı. yirmi beş Şubat'ta hedef başkent Kiev'di. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski halkını Rus işgaline karşı direnmeye çağırdı. Geçtiğimiz dört günde masaya oturma, müzakere lafları dillendirilse de somut bir gelişme olmamıştı. Hatta Putin, Ukrayna ordusuna gücü ele alın çağrısı yapmıştı. Dün Rusya'nın askeri harekatının dördüncü günüydü. yirmi yedi Şubat'ta neler yaşandığına kısaca göz atalım. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği şu ana kadar ülkede altmış dört sivilin öldüğünü, yüz yetmiş altı sivilin de yaralandığını bildirdi. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin resmi kaynaklara dayandırdığı verilere göre ise dört günde Ukrayna'dan yaklaşık üç yüz altmış sekiz bin kişi göç etmek zorunda kaldı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'yı Uluslararası Adalet Divanı'na şikayet ettiklerini açıkladı. Zelenski, Rusya'dan hesap sorulmalı dedi. Ukrayna Savunma Bakan Yardımcısı işgalin başlamasından bu yana dört bin üç yüz Rus askerinin öldüğünü ve Rusya'nın yüz kırk altı tankı kaybettiğini belirtti. A B D Başkanı Joe Biden, Rusya'ya karşı ellerindeki seçeneklerin üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak ya da Rusya'ya uluslararası hukuku ihlal etmenin bedelini ödetmek olduğunu belirterek geniş çaplı yaptırımlar uyguladıklarını ifade etti. Operasyona tepki olarak birçok Avrupa ülkesi hava sahalarını Rusya'ya kapattı. Bu ülkelerden bazıları şöyle: İrlanda, İngiltere, Slovenya, Çek Cumhuriyeti, Polonya, Litvanya, Letonya, Estonya, Finlandiya, Romanya ve Bulgaristan. NATO ülkeleri de Ukrayna'ya silah yardımı yapacaklarını açıkladı. Bu kapsamda Hollanda, Alman yapımı tank savarları Ukrayna'ya gönderecek. Dünün en önemli gelişmelerinden biri şüphesiz karşılıklı müzakere açıklamalarıydı. Belarus Cumhurbaşkanı Lukashenko dün gün içinde yaptığı açıklamada Ukrayna devlet statüsünü kaybetmek istemiyorsa masaya oturmalı diyerek Kiev'e çağrı yaptı. Bir süre sonra da Kremlin'den heyetimiz Belarus'ta Ukraynalıları bekliyor açıklaması geldi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski bu açıklamaya şu yanıtı verdi. Rusya, Ukrayna'ya Belarus topraklarından saldırmamış olsaydı Minsk'te görüşmeler mümkün olabilirdi. Rusya'ya müzakereler için Varşova, İstanbul, Bakü'yü öneriyoruz. Ama Minsk olmaz.
Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Rudenko'nun karşı açıklaması da şöyle oldu. Mesele nerede toplanılacağı değil, çantada neyle gidileceğidir. Biz barışı konuşmaya hazırız. Kentlerin bu şekilde seçilmesi bizim için gerçekten anlaşılır değil. Karşılıklı bu açıklamaların ardından Zelenski'nin ofisi Rusya ile müzakereleri teyit etti. Açıklamada Rusya ile müzakereler Belarus-Ukrayna sınırında yapılacak. Heyetler ön koşulsuz buluşacak denildi. Müzakere diplomasisi sürerken Putin'in nükleer caydırıcı güçleri yüksek alarma geçirme emri verdiği açıklandı. A B D ve Avrupa Birliği bazı Rus bankalarını uluslararası bankacılık sistemi SWIFT'ten çıkarma kararı aldı. Karar A B D, İngiltere, Avrupa Birliği ve Kanada tarafından ortak yazılı açıklamayla duyuruldu. Rusya Merkez Bankası'nın uluslararası rezervlerinin de kısıtlanacağı belirtildi. SWIFT yani Dünya Bankalar Arası Finansal İletişim Topluluğu sınır ötesi ödemeleri hızlandıran ve böylece uluslararası ticareti kolaylaştıran bir mesajlaşma sistemi. Bu sisteme bağlı bankalar sistem içindeki diğer bankalarla ödemeler için ilişki kurabiliyor. Mesajların güvenli olması sayesinde ödeme talimatları genellikle sorgulanmadan yerine getiriliyor. Rus bankaları sistemden çıkarılırsa bu ülkenin dünya finans piyasalarına erişimi kısıtlanmış olacak. Devletlerin yanı sıra dev şirketlerden de Rusya'ya yönelik yaptırım açıklamaları geldi. Facebook'un ana şirketi Meta, Rusya devlet medyasına platformda çeşitli yasaklamalar getirirken YouTube birden fazla Rus kanalının video hizmetinde gelir elde etmesini engelledi. Google'da devlet tarafından finanse edilen Rus medyasının kendi platformu üzerinden para kazanmasını askıya aldı. Almanya'nın başkenti Berlin'de savaş karşıtı eyleme yüz binden fazla kişi katıldı. Ukrayna halkıyla dayanışma içinde olduklarının mesajını veren göstericiler "Ukrayna'dan çık, Putin terapiye git, Ukrayna'yı ve dünyayı rahat bırak" yazılı pankartlar taşıdı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve İletişim Başkanı Fahrettin Altun dün yaptıkları açıklamalarda Rusya'nın Ukrayna'daki askeri harekatını savaş olarak niteledi. Kalın, Rusya'ya saldırıları durdurma çağrısı yaptı. Reuters haber ajansı Ankara'nın Rusya'nın saldırılarının kabul edilemez olduğunu söylese de bugüne kadar savaş ifadesini kullanmadığına dikkat çekti. Reuters, savaş ifadesinin boğazların Rus savaş gemilerine kapatılmasının önünü açabilecek bir söylem değişikliği olduğunu yazdı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da dün C N N Türk yayınında yaptığı açıklamada artık bu çatışma bir savaşa dönüştü. Bu durumda taraflardan biri Rusya ya da Ukrayna için Montreux'u uygularız dedi.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin on dokuzuncu maddesi, Türkiye'ye savaş olarak nitelediği durumlarda boğazları savaş gemilerine kapatma hakkını tanıyor. Bu maddenin işletilmesi halinde sadece Karadeniz filosuna bağlı olup üslerine dönüş yapan gemilere izin verilebiliyor. Rusya'nın işgal hareketinden sonra Ukrayna resmi talepte bulunarak Türkiye'den boğazları kapatmasını istemişti. Türkiye gündemindeki gelişmelere bakalım. Altı Muhalefet Partisi'nin mutabakata vardığı güçlendirilmiş parlamenter sistem ortak metninde imzalar bugün törenle atılacak. Tören Bilkent Otel'de saat on üç otuzda düzenlenecek. İmza törenine aralarında dernek, vakıf ve meslek örgütlerinin de bulunduğu iki yüz elliye yakın sivil toplum kuruluşunun temsilcisinin davet edildiği öğrenildi. Davet gönderilen kurumlar arasında TÜSİAD, MÜSİAD, DİSK, Hak İş, Türk İş, İnsan Hakları Derneği, Mazlum Der gibi kuruluşların yanı sıra seksen bir ilin Baro Başkanı, Türkiye Barolar Birliği ile kadın ve çevre alanında faaliyet yürüten derneklerde bulunuyor. Altı Muhalefet Partisi seçim sonrası parlamenter sisteme dönüşün yol haritasını belirlemek üzere iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında meclis çatısı altında çalışmalara başlamıştı. Halk T V nokta com nokta t r yazarı Fikret Bila'nın aktardığına göre yeni sistemde yasama, yürütme ve yargı organları kuvvetler ayrılığı ilkesine uygun olarak ayrılacak. Yargı bağımsızlığı sağlanacak, meclisin yetkileri arttırılacak. YÖK kaldırılacak, yargı kararı olmadan belediye başkanları görevden alınamayacak. Merkez Bankası da bağımsız hale getirilecek. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Altı Muhalefet Partisi'nin güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmasını ve bu çalışmada H D P'nin olmamasını yorumladı. Medyascope'dan Ferit Aslan'ın sorularını yanıtlayan Demirtaş şunları söyledi. Siyasette konuşabilmek önemlidir. Konuşmadan, birbirini anlamadan sorunlar çözülemez. Bu yönüyle önemli görüyorum. H D P zaten davet beklemediğini, üçüncü ittifak için çalıştığını açıkladı. H D P eş genel başkanları da diyaloğa kapalı olmadıklarını ifade ediyor. Ben ortada bir kriz görmüyorum. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu helalleşme görüşmeleri kapsamında İstanbul'da yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla bir araya geldi. Kılıçdaroğlu buluşmada özetle şöyle dedi. Helalleşme çıkışı yaparken söylemiştim. Bize sadece iktidar olmak yetmiyor. Bu yaşımdan sonra neyleyim ben sarayları, uçakları. Herhangi bir beklentim de yok. Türkiye'ye miras bırakmak istiyorum. Barışmış bir millet benim en büyük başarım olacak. yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla barışmak zorundayız, barışacağız.
Sırada ekonomi haberleri var. Tarım ve Orman Bakanlığı bazı tarım ürünleri ihracatına ilişkin tebliğ kapsamında Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş nedeniyle yaşanılan olağanüstü durumu gerekçe göstererek dökme zeytinyağı, fasulye ve kırmızı mercimek ihracatına kısıtlama getirdi. Dünya Bankası'nın Türkiye Ekonomi Monitörü raporunun son sayısına göre iki bin yirmi bir yılında beklentilerin üzerinde güçlü bir büyüme kaydeden Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi ikide daha düşük bir hızda büyümesi bekleniyor. C H P Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Özgür Özel ve Engin Özkoç, kamuda taşeron işçi olarak çalışanların kadroya geçirilmesi için kanun teklifi verdi. Teklifin gerekçesinde taşeron işçilerle ilgili yıllardır süren haksızlık ve eşitsizliklerin giderilmesi gerektiği belirtildi. Covid on dokuz gelişmeleriyle devam ediyoruz. New York Times gazetesi henüz yayınlanmamış iki yeni uluslararası çalışmaya ilişkin haber yaptı. Habere göre Covid on dokuzun kaynağı bir laboratuvar değil, Wuhan'daki hayvan pazarı. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, omikron geçirenlerde nefes darlığı gibi solunum sıkıntılarının kendini gösterdiğini belirterek, hastalığı hafif geçirenlerde bile bazen uzun süren kalıcı sorunlar gelişebiliyor uyarısında bulundu. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Oxford Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Emre Eren Korkmaz, Genç Bilimciler Anlatıyor kitabının yazarları ile çalışma alanlarını konuşuyor. Doktor Çağkan Özbalcı'nın lipidleri anlattığı bölümünü kısa dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.